Merhaba arkadaşlar. Bir fonksiyon sorusuyla daha karşınızdayım. Bakalım sorumuzda ne diyor? Aşağıdaki dik koordinat düzleminde f fonksiyonun grafiği verilmiştir. F fonksiyonu tanım kümesi T, F fonksiyonun görüntü kümesi G olduğuna göre T kesişim G'nin tümleyen kümesi aşağıdan hangisidir denmiş. Şimdi arkadaşlar grafik okuma sorularında biliyorsunuz fonksiyonların tanım ve değer kümesi şöyle yazılıyordu. F A'dan B'ye diye. Burada A aslında X değerlerini, B de Y değerlerini aldığımız kısım. Yani A tanım kümesi X'leri, B de değer kümesi Y'leri veriyor. O zaman demek ki x ekseni bizim tanım kümemiz. Yani buradaki tanım kümesi T dediği için fonksiyonun tanım kümesi x ekseninin üzerinde oluşan. Bakıyorum şimdi burada fonksiyonum dikkat ederseniz eksi sonsuzdan geliyor sıfıra kadar, sıfırda ikiye alıyor. Ama sıfırdan sonra üçe bir atlama var. Bakın bu arada boşluk var görüyorsunuz. Şurada fonksiyon grafiği yok. Hatta onu farklı bir renkle yapalım. Grafikte pembe olduğu için yani şuradaki kısım. O zaman tanım kümem eksi sonsuzdan sıfıra kadar diyebilirim. Yani T için konuşacak olursak eksi sonsuzdan sıfıra kadar. Bu arada sıfır dahil mi? Evet. İçi dolu olduğu için köşeli. Birleşim. Sonra burada üçten başlıyor, dikkat edin. üçten. Kaça kadar? Artı sonsuza kadar. Dikkat ederseniz bu kol böyle gidiyor. üç dahil ve artı sonsuza kadar. Demek ki bu x değerleri için fonksiyonun tanımlı. Şimdi görüntü kümesine bakalım. Görüntü kümesi ne? Değer kümesi biliyorsunuz y ekseniydi. Görüntü kümesi onun içinde oluşan tanım kümesindeki x'lerin eşleşmiş olduğu elemanlar. Onu da şöyle gösterelim. Şu kısımları silelim. Bakın dikkat edin. Eksi yediyi alıyor minimum y değeri olarak. Onun altındakiler boşta kalıyor. Hani buradaki y ekseni reel sayı olarak düşünürsek görüntü kümem en küçük eleman eksi yedi. Yani g diyelim. Eksi yediden geliyor. Dikkat edin bakın. Buradaki y'leri alıyor. E, grafiğin bu tarafında da bazı değerler demek ki aynı oluyor ama sonuçta bu şöyle sonsuza gidiyor. Burada böyle. Arada sanki hiç boşluk bırakmayacak şekilde gidiyor. Yani nereye doğru? Artı sonsuza doğru. Demek ki görüntü kümesi eksi yediden artı sonsuza. Ve eksi yedi içi dolu olduğu için arkadaşlar köşeli parantez. Şimdi fonksiyonun tanım kümesini belirledim. E, görüntü kümesini belirledim. Bana ne diyordu? T kesişim G. E, o zaman bu iki kümenin kesişimini bulalım. Biliyorsunuz bu iki kümenin kesişimini alırken şunu G'yi tekrar yazalım. altı gibi oldu. Bu iki kümenin ortak elemanlarını alacağım. Şimdi eksi yediden sıfıra kadar ortak gözüküyor. Eksi yedi ortak mı? Evet, dahil. sıfırda ikisinde de var. E, birleşim. Bu arada boşluk vardı. Bir de üçten başlayıp nereye kadar? Artı sonsuza kadar ortak. üçte dahil. Şimdi bizden ama bu kümenin tümleyenini istiyor. Yani dışında kalan elemanları. E şimdi bakıyorum buradaki bu kümenin dışında kalan elemanlar neresi oluyor? Şimdi tabii sayı doğrusunda düşünürsek belki daha iyi görebiliriz. Bizim kümemiz eksi yedi ile sıfır arası, yani şurası. Şunlar da dahil. Bir de üçten başlayıp artı sonsuza kadar gidiyor. Yani şuralar benim kümem. E bunun dışında kalanları o zaman farklı bir renkle gösterecek olursak bir sıfır ile üç arası var. Bir de eksi yediden küçükler var. O zaman demek ki şöyle bir cevap çıkacak. Eksi sonsuzdan eksi yediye, e fark dediği için az eksi yedi burada dahil olduğu için demek ki burada açık aralık olacak. E birleşim sıfır ile üç arası. sıfır ile üç de dahil olmayacak. O zaman yani cevabımız neymiş? D seçeneği. Umarım memnun kalmışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.